Al.
Aha da bırak.
Sağ tarafını oyna. Sağ tarafını açtı. Hüseyin aldım teklini. Ölme. Oğlum ölme lan. Ölme diyorum oğlum, sen niye komut dinlemiyorsun? Ölme komuttur. Abi çık oradan. Ölme diyorum, ölüyor. Komutçuyu dinlemiyorsun ki. Süperlik işi yok onun. Malisi düştü. Süperi düştü. Çak sekseni. Uf, uf, uf. <laughs> Ver ayarı, ver ayarı, ver ayarı, ver ayarı, ver ayarı. Haydi. Tamam, geç okçuya. Cemal kürünü aldım. Çık oradan. Bir atak yeme, çık oradan. Şimdi tor attım üstüne. Şimdi tor attım üstüne. Priest'e malis attım. Aldım teklini. Aldım teklini. Bak Priest D B'li. D B'li kanka. Atağını da çektim ben bunların. Atağını da çektim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir kill aldım. Kendime kürümü aldım ben birader. Aldım, aldım, aldım. Sıkıntı yok. Şimdi ataklarını alıyorum. Priest'i sayıyorsun. seksenin dolduğunda söyle bana. Süpersin Cemal. Torunu da attım. Şimdi toru attım. Toru attım. Oyna, oyna, oyna. Asasa oyna, oy, asasa oyna. Asasa oyna, D B'si de düştü kanka. Yapıştır.
Dur bakayım.
Şimdi manasını çekeceğim onu. Manasını çekeceğim onu. Çektim manayı. Bir tur daha çektim manayı. Attım malisine. Attım bir daha D B'sine. Haydi Cemal. Haydi Cemal. Bir daha D B'si düştü.
Ya hak.
Oo! Alsın kürünü, toru düştü direkt.
Hı.
Normal D B'si düştü. Artık sizde o iş. Çok güzel. Çok güzel. Biraz üstüne gelmesini bekliyorum. Önüme düştüğü gibi toru yedi kanka. Torlu şu anda. Torlu şu anda. Bir de ben manasını çektim. Aa öldü. Kanka bir tane vur bırak. Bir tane vur bırak. Kork hani kurtulduğunu zannetsin. Aynen. Bak bir tane vur bırak. Bir can toplasın. Heh, bir daha vur. Şimdi bir tane daha vur bak. Bekle. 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 Şimdi vur bir tane daha. Tohum atmasına izin verme ama. Vur vur. <laughs> Baş. Hah. Şimdi aslı kanka. Gene kızardı. Aynen. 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 Dipte gene.
Yeter ya.
Dipte gene bırak. Aha düştü.
Vallahi.
Bak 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 tipe bak. Allah'ını seversen. Oo. Koronavirüsü bulduk. <laughs> Vur vur. <laughs> Vur vur. Vur vur. Vur.
Ül- Ülkemize sızmaya çalışan koronavirüs yakalandı.
Bir ice tutsun. <laughs> Tipine oğlum arkası da yarasa gibi bir şey lan. Sırtına baksana şunun. Tipe baksana.
Pelerin.
Tamam kanka öldür artık yeter. Kanka darla darla darla. Priyesi darla. Priyesi darla. Priyesi darla. Ben bunların bir, bir kere daha ataklarını aldım.
Priest'in üstüne bir tor daha düşeceğim. Çok güzelsin. Şimdi geç. Şey var ya. Angulis midir? Alvais midir? Nedir? Toru düştü. Hemen arkadakine süper attım kanka. Dön arkadakine. Çak süperi. Çak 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 çak. Tamam. Gel otur kanka. Devam et kasmaya. Free free. Gel üstüme. Gel üstüme. Gel üstüme. Önce atağını alacağım onun. Atağını aldım. D B'si düştü. Hemen üstüne tor düştü.
Arkasındaki Priest'e Priest'e Priest'e.
An kanka dön Priest'e. Malis'i düş. Malis'i düşmedi. Şimdi toru düştü kanka. Şimdi tor düştü ona. D B de düştü ona. Hayırlı işler. Ben de vurayım ona dur. Ben kestim.
At yes.
Gel ben kestim kanka.
<laughs>
Rahat ol. Ah, hayırlı işler. Aa, bir tane daha geliyor.
Aha bir tane daha geliyor.
Bir tane daha geliyor. Dön Seronomi'ye, bir aşağıda bir pres daha var bak. Aşağıda bir pres daha var.
Aha Serenomi gitti.
Dönüş. Bak Toru yedi Seramino. D B'yi de yedi Seramino. Çok güzelsiniz. Devam edin. Sür üstüne abi. Water'a Ice Layer'e çalış. Ice Layer'e çalış. Çok güzel. Bas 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 arkadaki okçuya. Alenkine midir nedir? Pres zaten mundar oldu. Pres tohum atmaz söyleyecek. D B'si düştü. Tor da düştü üstüne. Pres ölsün kanka. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ben kestim birader. Siz yapmayın. <laughs> Önce Priest tamam mı? Süperi düştü. Toru düştü. Warrior'ın atağını da aldım. Senin tekli hilini aldım.
Abi nasıl vuruyor Warrior'a bak ya.
Tekli hilini aldım. Tekli hilini aldım. Priest'e devam et. D B'si düştü. Bir on K kaldırdım. Priest'in malisi düşüyor. Düştü. Düştü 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 düştü. Hemen üstüne bir tor daha açtım. Warrior'ın tekli atak kırmasını aldım. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Priest'e bir D B daha attım. Devam et. Hemen tor kaldırdım. Devam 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 devam. Aldım bir heal. Aldım bir heal. Aldım bir heal. Priest'e bir malis daha attım. Hah, şimdi dön Warrior'a. Attım D B'sini. Attım D B'sini. Devam devam devam. Önüne toru açtım. Önüne toru açtım. Devam kanka. Bırakma artık. Lay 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 lay. Arpa tiltitilla. Oğlum benim rivalim bak.
O değil rivalim benim.
Rival. Rival nasıl geliyor bak şimdi. Benim hiç kesmeme vurmama gerek yok.
Bak bak bak.
Göz göre göre ya.
Aa.
Göz göre göre.
<laughs>
<laughs> Elveda dostum. <laughs> Servet ne para sever miymiş neymiş? Süperi düştü. Toru düştü. Ata, aa, çekti. Arkanda, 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 arkanda. Atağını aldım onun. Atağını aldım.
Oo, Priest de var.
Cemal Vatansever. Full D B'sini, Malis'ini, her şeyini attım. Vur abi ona.
Oo.
Vur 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 vur.
Pires.
Torunu kaldırdım ortaya. Torunu kaldırdım ortaya. Pres debuff mı ya? Pres debuff mı?
Yok yok yok.
Pres, Pres Malis'i yedi. Bak. Bir heal kaldırıyorum. Avukat ölme.
Bak Priest'e darla. Priest'e darla. Priest'e darla. Ben şu başımdan şunları bir çekmem lazım. Siz darlayın Priest'i. Bir atak kırma atarsam kurtaracağım. Bir aldım hili. Bir hil aldım. Bir hil aldım. Darla abi Priest'i. Priest'i hiç bırakma. Priest'i hiç bırakma.
Hangisini?
Oğlum kaç tane Priest var orada? İki tane mi Priest var orada?
İki.
Bak birliyorum o zaman. Aldım bir hil.
Son.
At on.